Herkese merhaba, herkese yeniden selamlıyorum. Kanis e, görüntülerim ardı arası gelmeye devam ediyor ve ben de sizleri habersiz bırakmak istemiyorum. Bu akşam gece yarıya kimi muhteşem paylaşımlarım var. Lütfen siz de izleyin. E, beğendiğiniz videolar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Size bu defa videomda Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ün muhteşem görüntülerini getirdim. Biliyorsunuz Doğukan Güngör, Sıla Türkoğlu arasında kırgınlık vardı. Bu Fransa seferinden e, basın toplantısında Doğukan Güngör'e sorulan sorudan sonra Sıla Türkoğlu'na işlediği, e, çalıştığım için çok e, huzur verici ve e, hep e, böyle kalmamızı ve bundan sonra da bir arada işlememizi çok isterim. E, Sıla Türkoğlu için muhteşem sözler söyleyen.